Selamlar herkese. Bugün Turkcell hisse senedinin teknik analiz incelemesini yapacağım. Öncelikle baktığımda ben Turkcell'de çok uzun süren bir dikdörtgen formasyonu görüyorum ilk bakışta. Şu şekilde olmak üzere. Yani bakın ta nereden bu zamandan beri bu formasyonun varlığından söz etmemiz yanlış olmaz. Çünkü şimdi şöyle baktığımızda burada girmiş formasyona okey. Burada zaten çok ciddi bir şekilde satış gelmiş ve hacimsiz bir satış gelmiş ki hacimsiz kırılımlar bize fake yani sahte kırılımlar olarak adlandırılır. Yani burada bir tuzak düşüş gelmiş. Tekrar formasyon için hızlıca bir şekilde atmış kendini. Gaplı bir açılış gelmiş tekrardan. Burada ne oldu bilmiyorum. Bunun hakkında yorum yapmayacağım. Tekrar kendini bir şekilde formasyon içine atmış. Burada tekrar gaplı bir düşüş gelmiş. Yine hacim düşük. Sonra tekrar kendini formasyon içine atmış. Burada şu an oyalanıyor. <clears throat> Onun dışında şurada bir ikili tepe yapmış gibi duruyor. Bakalım uyuşmazlık var mı? Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. <clears throat> İkili tepelerde ve ikili diplerde uyumsuzluk bu formasyon onayı gibidir. Yani direkt onayıdır esasında indikatörde uyumsuzluk. Şimdi buradayken fiyat buradayken bu fiyat da burada. Ama bu indikatör buradayken bu indikatör burada. Yani şöyle düşünebilirsiniz. İndikatör diyor ki ben gitmek istemiyorum. Çünkü önceden buradaymış bu fiyattayken. Yani eğer her şey sağlıklı olsaydı burada olurdu. Diyor ki indikatör ben gitmek istemiyorum, beni götürüyorlar, bak dikkat et. Burada bunu gördüğünüz zaman satmanız gerekirdi. Özellikle de şu dirençte. Hem direnç bölgesi hem uyumsuzluk kesinlikle satılmalıydı. Her neyse, şimdi bu uyumsuzluk gözüme çarptığı için bahsettim. Şimdi baktığımızda özellikle bugün 20 Mart 2021 Cumartesi, özellikle haftanın son 2-3 gününde yaşanan endeksteki yoğun baskı sebebiyle ciddi bir şekilde Turkcell de etkilendi normal olarak. Bu düşüşün sebebini ben ona bağlıyorum açıkçası. Şu şekilde bir çizgi çekebilirim. Ama ben bu düşüşün çok uzun süreceğini düşünmüyorum. Yani en fazla şöyle bir hareket görebiliriz diye düşünmekteyim. Şimdi burada ağırlıklı hareketli ortalamalar, ağırlıklı üstel ortalamalarımıza da bakmamız gerekir. 200 günlük üstel ortalaması 15.65 seviyesinde. Yani bu ne demek oluyor?
Şöyle düşünebilirsiniz. 200 günlük üstel ortalama bir hisse için en kuvvetli destek veya en kuvvetli direnç seviyesi olarak düşünebilirsiniz. Çünkü 200 günlük ortalamanın üstel fonksiyonunu hesaplamış. Öyle düşünün. Yani 200 gündür süre gelen bir destek veya direnç gibi düşünebilirsiniz. Yani demek ki uzun bir formasyon gibi de düşünebilirsiniz. Şimdi şöyle bir hareket olabilir pazartesi günü. Yani kısa vadeden konuşuyorum. Şöyle bir hareket olabilir. 200 günlük üstel ortalamanın altına sarkabilir ama seans içinde bu hareketi toplayacağını düşünüyorum. Buradaki dikdörtgenin alt desteğine değdikten sonra bu düşeni kırmak için şöyle bir yükseliş, şöyle bir onay ve böyle bir hareket yapabilir. Tabii ki burada bir ikili dip arayışına girebilir şu şekilde. Hani ben kırdım. Önce şu şekilde kırar. Buradaki düşeni ben kırdım. Onay almak için geri dönüyorum der. Onayını alır. İkili dibini yapmış olur, gider. Yani ben kısa vade için böyle bir düşüncedeyim açıkçası. Tabii işlerin normalleştiği, hani endeksin artık bu kadar yoğun satış yemediğini öngörerek kabul ederek konuşuyorum. Tabii endeks yoğun şekilde satış yemeye başlarsa ve 140'ları konuşuyor olursak eminim ki Turkcell de aşağıdaki desteğini kıracaktır diye düşünmekteyim. Bollinger Bandlarına bakalım. O ne söylüyor? Bollinger Bandı da 200 günlük EMA seviyesiyle aynı seviyede. Yani burası gerçekten çok kuvvetli bir destek. Üstüne üstlük dikdörtgen formasyonun alt desteği. Bunun kırılmasını hiç öngörmüyorum ben açıkçası. Onun dışında indikatörlerimize bakalım. Onlar ne söylemişler. Şimdi öncü sat vermiş. Bu satı dediğim gibi düzeltmek için şöyle bir hareket yaparsa. Bu ne oldu ya, pardon. Şunu şöyle yapalım. Bu böyle bir hareket yaparsa öncü de şu şekilde bir düzeltme yapacaktır diye düşünmekteyim. Şimdi öncü de işimizi hallettik. Efsaneye bakalım. Efsane bize yeşil trendde, pozitif trendde olduğunu söylüyor şu an hissemizin. Ama trend için pek efsaneyi ben kullanmıyorum. Daha çok al sinyalleri veya sat sinyalleri üretmesi için kullandığım bir indikatör. O yüzden trend için kullandığımız indikatör Kızılderili bulutu, biliyorsunuz bunu. Anlattım önceki videolarımda da nasıl kullanıldığını, nelere bakmamız gerektiğini. Şu an trend negatif görünüyor efsane indikatöründe. Yani bulutun içi kırmızı, yeşil mumların altında kalmış. Lakin şurada bir mavinin kırmızıyı yukarı kestiğini görüyorum sanırsam. Yanlış mı görüyorum acaba ben? Kırmızı bu şekilde ilerlerken şunun kırmızısının rengini değişelim bir, tam göremiyorum. Da şunu ha. Yok, yanlış yaptık. Bu olmayacak.
Hangisi oluyordu o? Ayarlayamadım. Her neyse. Sanırsam şu kırmızı çizgi olması gerek. Şu da mavi çizgi. Aynen mavi çizgi. Mavi çizgi kırmızı çizgi üstte kesmiş. Bu bize olumlu bir sinyaldir. Yani ben dediğim gibi şuradaki kırmızı trend başlamış olsa bile ben buradan döneceğini düşünüyorum Turkcell hisse senedinin kısa vadeli süreçte. Tabii endekste olağanüstü bir satış olmadığı sürece. Şunu düzeltmek istiyorum şu an. Tamamdır. Onun dışında başka hangi indikatöre bakabiliriz? MACD'ye bakalım. MACD de zaten öncüyle çok benzerdir yani al sat sinyallerini. Hatta öncü bir tık erken verebilir sat sinyali. Mesela öncü buradayken sat vermiş. MACD daha yeni vermiş. Şöyle bakarsak yani daha yeni mavi aşağıya kesmiş turuncuyu. O yüzden öncü daha hızlı diyebiliriz MACD'ye kıyasla. Yani benim tecrübelerime göre öyle. Onun dışında başka neye bakmam gerekebilir? Bakmamız gerekebilir. Burada da ADX and DI indikatöründe de kırmızı trend başlangıcı görünüyor. Yani dediğim gibi şuraya kadar sarkabilir. Yalnız trend çok kuvvetsiz diyor ADX indikatörü. Yani dediğim gibi zaten bu kadar sert düşüşlerin olması hani hacimli olsaydı pek hayra alamet değil derdim. Lakin şuradaki bir hacme bakar mısınız? Şu 3 hacme bakar mısınız? Yani ortalama bir günden hiçbir farkı yok. Normal bir sıradan bir günden mesela nereye baz alalım? Şurası mesela. Tamamen normal fiyat hareketlerinin gördüğüm bir gün gibi duruyor. Yani olağanüstü hareketler yok. 20 kademe oynamış en fazla. Yani buradaki hacimle şuradaki hacimle buradaki hacim neredeyse aynı. Hatta buradaki normal bir gündeki hacim daha fazla. Yani bu demek oluyor ki bu düşüşler piyasadan etkilendim. Panik satışları olabilir. Yani balinaların baskısı olabilir. Short açılıyor sanırsam şu an Turkcell. Shortçuların etkisi olabilir vesaire vesaire. Yani bana pek inandırıcı gelmiyor. O yüzden ben hani zaten trend de güçsüz şu an ADX'ten gördüğümüz kadarıyla, ben o yüzden şu hareketi beklemekteyim. Başka hangi indikatörle RSI'ye bakalım. RSI'da da bir şey görünmüyor çünkü kritik seviyelerin altında veya üstünde değil. Buradan da bir şey elde edemiyoruz. Başka hangi indikatöre bakabiliriz? Parabolik SAR'a bakacağım. O aklımda kalsın.
Başka bir indikatör yok ilgimi çeken şu an inceleme konusunda. Parabolik SAR da tam 19 Mart seansında sat vermiş. Ondan önce al seviyesindeymiş. Yani benim hala öngörüm indikatörlere rağmen şu şekilde bir hareket geleceği konusunda. Onu da çizelim. Hatta ben TradingView'da bunu bu videodan sonra paylaşırım. Bir de Twitter hesabımda tabii. Twitter hesabımı açıklamaya ekliyorum arkadaşlar. Tradingview hesabımı da ekliyorum. Genelde orada çok yoğun paylaşım yaparım hafta içleri seans esnasında veya seanstan önce hoşuma giden hisseler paylaşırım. Pozisyon açtığım hisseler paylaşırım. Oralardan da takip edebilirsiniz. Ben şimdi son hareket ön izlememi çizip bitiriyorum videoyu. Şimdi şunu açalım. Yani şöyle bir kapanış gelir. Endeks negatif olursa pazartesi günü. Zaten endeks pozitif olursa dönecektir. Ama endeksin negatif olduğunu varsayıyorum. Çok da derinleşmediğini varsayıyorum. Şöyle bir kapanış gelecektir. Yalnız şuraya bir iğne atabilir. Şu 15.55 seviyesine bir iğne atıp burada kapatabilirler. Onun dışında ertesi gün yine buraya bir iğne atabilir. Sonra bu şekilde şöyle hareket, bu kadar sert olmaz tabii muhtemelen de. Yani şu şekilde hareketler bekliyorum. Belki burada bir ikili dip arayışına gider. Bunu 1, bunu 2 yapar. Sonra böyle bir hareket gelebilir tabii ki. Endeks hissesi olduğu için endeksi izlemekte çok fayda olacağını düşünüyorum. Turkcell hakkında düşüncelerim bunlar kısa vadeli olarak. Orta vadeli olarak pek konuşmadım bu videoda. Ben daha çok kısa vadeli yatırım yapmayı seven birisiyim açıkçası. Hani birkaç tane uzun vadeli yatırım yaptım. Evladiyelik hissem var tabii. Onları ayrı tutuyorum ama onun dışında daha çok kısa vade, orta vade, 2 ay vesaire gibi tutmayı severim ben yani borsada. Yatırım stratejim budur benim açıkçası. Turkcell hakkındaki düşüncelerim de bunlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim.